Ee, Bursaspor Eskişehirspor maçı.
Aa, hazırlık maçıydı.
kırk bin kişi, iki birlik maç.
Hazırlık, ma hazırlık maçıydı değil miydi ya?
Ee, görüntü var mı?
Hazırlık maçıydı ya.
Hazırlık maçı kırk bin kişi.
Ne? Hazırlık maçında.
Hazırlık maçında Bursaspor, Eskişehirspor çok acayip bir karşılaşma. Müthişti, ben çok beğendim. Ee, geliri iki şehrin yangın gören bölgelerindeki ağaçlandırmada kullanılacakmış. Bu karşılaşmanın kırk bin kişi gitmiş. Gerek Bursaspor taraftarını, muhteşem Bursaspor taraftarını, gerek deplasmana giden Eskişehirspor taraftarını, vefakar cefakar taraftarları ayakta alkışlıyorum. Böyle bir taraftar yok. Olamaz. Yani şuraya bakar mısınız? Ee, Bursasporlu ve Eskişehirsporlu taraftarlar inanılmaz. Yani muhteşem bir atmosfer. Şuraya bakar mısınız ya? Yani e, aydan baksanız görünecek tek yer Bursa'nın stadıydı dün akşam belki de. Mükemmel bir atmosferdi. Çok seviyorum şehir takımlarını. Ee, Bursaspor'u ve Eskişehirspor'u ayakta alkışlıyoruz. Ee,